Güç sivillerden de destek gördüğü anda bir bahaneyle mutlaka bunu yapar.
Şimdi derdi ne?
Heh. Derdi ne? Şimdi bakın, askeri eğitimi bir sefer göz önüne alalım. Bunu hep söylüyoruz. Birileri diyor ki yahu bugünden sonra artık darbe olmaz Türkiye'de.
Ben aynı kanaatte değilim.
Temennimiz olmasın.
Ben aynı kanaatte değilim hocam.
Fakat siz yani bilmem 200 kişiyi, 300 kişiyi cezalandırdınız. Geridekilere de bu ders olur. Bundan sonra bilmem işte yapmazlar gibi bir düşünce çok sağlıklı bir düşünce değil. Kafa aynı kafa olduktan sonra ortam önemli. Böyle güçlü bir hükümet değil de zayıf bir hükümet olaydı. Yani şu 2002'den bugüne kadar olan süreçte Ergenekon'dur, Balyoz'dur, eldivendir, bilmem nedir, nedir, nedir. Bütün bu darbeler şöyle zayıf bir hükümet olsaydı bakalım neler olmazdı? Biz bunların hepsini biliyoruz. Ve bu örgüt sadece askeriyenin içerisinde örgütlenmiş bir şey değildi. Ha, bakın hafızaları tazeleyelim. İstanbul'da 2003 yılıydı zannediyorum. İki tane sinagog bombalandı değil mi?
Evet. HSBC Bankası, sinagoglar.
Evet. Bir de bir banka. Başbakanın o günkü demecini hatırlıyor musunuz?
Kelime kelime hatırlıyorum.
Ne dedi?
Bu mesajı, verilmek istenen mesajı ayaklarımın altında çiğniyorum dedi.
Heh. Daha ötesi dinci terör dedi. İlk defa başbakanın ağzından o kelime çıktı ve El-Kaide'yi işaret etti. Bu medyada evet servis ediyordu bunu. Birdenbire ilk defa Milli İstihbarat Teşkilatı başbakana bir rapor sundu. Ergenekon denen bir şeyden bahsedildi ve başbakan 6 ay sonra yaptığı bir konuşmada her şeyin farkındayız ve günü gelince gibi laflar etti. Şimdi bakın o kadar organizeli işler yapıyorlar. İşte adamlar yakalanıyor, biz El-Kaide'den diyoruz, birisini Suriye'den tutup getiriyorlardı, bilmem ne ediyorlardı. 70 milyon insanın hafızasını manipüle ediyorlardı.
Dinci bir iktidar var, dinci bir terör örgütü, bomba patlıyor, insanlar ölüyor, korku.
Tabii, tabii, tabii. Yani medyanızla, bütün kurumlarınızla, evet yani ortada bakıyorsun sakallı şalvarlı adamlar. Biz yaptık diyorlar, şunu ettik. İnternet sitelerinden açıklamalar yapılıyor, bilmem ne ediliyor. Aradan ilk defa Milli İstihbarat Teşkilatı o gün alakası yok dedi Ergenekon diye. Yani böyle bir ülke olur mu? Bu Türk devleti İşgal altındaydı kardeşim, işgal altındaydı. Ha şu ülkeyi bir hatırlayın. Bu ülkenin aydınları ne kadar insan gitti. Uğur Mumcusu'ndan tutun, Turgut Özal'ından tutun, Adnan Kahvecisi'nden tutun, Ahmet Taner Kışlalı'sından tutun, Bahriye Üçok'undan tutun, bilmem Danıştay baskınından tutun vesaire.
Raip saldırısından tutun, Malatya'daki yayın evi saldırısından tutun, Agos gazetesi Hrant Dink'ten tutun, Eşref Bitlis'ten tutun, efendime Cem Ersever'den tutun, sabaha kadar sayabilirim.
Patır patır, evet. Evet, say sayabildiğiniz kadar. Bu nasıl bir devlet? Bu nasıl bir devlet? Yani Silivri'yi hala ağızlarına almaya cesaret edenler, hala bilmem bunlar şöyledir böyledir diyenler, ya bunun ne bu? Bunların hesaplarını niye veremiyorlar? Bunları niye izah edemiyorlar? Niye açıklamıyorlar? Gazete manşet atıyor. Efendim bir valiz evraka bilmem 5000 yıl hapis. Yok 5000 belge 5000 yıl hapis. Sen ne yapıyorsun ya? Ya bu millet ahmak mı? Kardeşim bu yani şu ülke sömürge olsa ve bu medya bu ülkeyi kontrolü altında tutmuş emperyalist bir gücün çıkardığı medya olsa ancak bunu bu kadar yapar. Yahu kardeşim sen oradaki belgeleri gördün mü? O hakimler ve bugüne kadar bu medya 27 Mayıs mahkemesine tek kelime söylememiştir. Tek tenkit yapmamıştır. Sen orada savcıların var, hakimlerin var.
28 Şubat'taki sabıkalar ortada.
Evet. Yani o binlerce belge, uydurma belge dediler. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir binbaşının odasının tabanı sökülerek çıkarıldı bunlar be. Biraz haysiyetiniz olsa susarsınız artık, yeter dersiniz. Hala o yandan kıvırıyor, kıvırıyor, hala bu yandan kıvırıyor. Bunun sebebi ne? Bunlar bu halkı tebaa görüyorlar. Burada bir sınıf şeyi var, genlerine ulaşmış ve bunu bir türlü genlerinden atamıyorlar. Bu memleketin çocukları Çanakkale'de, Yemen'de, orada burada kırılırken bunların ağababaları Pera Palas Oteli'nin lobilerinde onlarla bunlarla içip eğleniyorlardı. Sonra devleti kuracak benim dedem değildi ki, köylü okur yazar bile değildi. Yani çift çubuğundan başka bir şey bilmiyordu. Bunlar kurdular, bu devleti biz kurduk dediler. Bize de bir çerçeve çizdiler. Bunlar hiçbir şeye yanaşmıyorlar. Anayasa diyorsunuz, hayır diyorlar. Şunu diyorsunuz, hayır diyorlar. Avrupa Birliği diyorsunuz, ona bile hayır diyorlar. Yani bu düzen, bu sistem devam etsin ve biz bu ülkenin böyle imtiyazlı sınıfı, yöneticileri, sahibi olarak bu şeyle devam edelim.
Bir şey hatırlatayım size.